Bir süredir kanser tedavisi gördüm. Bunların işte sonuncusundan sonra tekrarladı. Kontrollerde işte biyopsi yapılması gerektiği söylendi. Ahmet Hocam, Ahmet Memiş Hocam daha önce bir akciğerim alınmış olduğu için tek akciğerle seni biyopsiye almam çok riskli olur dedi. Sonra beni Hakkı Hocam'la tanıştırdı. Bu işi yapsa yapsa Hakkı Hoca yapar diye bahsetti orada. Biz de onun üzerine Hakkı Hoca ile işte randevu aldık, ondan tanıştık. Tedaviye başlamak için. Patolojiler incelendi galiba. Ondan sonra yeni bir oluşum olduğunu söylediler. Metastas olmadığı söylendi. Patoloji alınmak istenen yerdeki kitleleri de çıkarmış hocam sağ olsun. O riskten de kurtulmuş oldum bu sayede. Şimdi kendimi ondan öncekinden daha iyi hissediyorum.
Hastamız 72 yaşında, onkoloji tarafından takipli. 3 kez mesaneden opere olmuş bir hastamız ve onkolojik takipleri sırasında 2019 yılında da sağ akciğerinde bir kitle saptanıyor. Total olarak sağ akciğer çıkarılıyor. Ondan sonra da bir kemoterapi ve medikal tedaviler devam ediyor. Bu takiplerinden 5 yıl sonra bu sefer kalan tek akciğer olan sol akciğerde 2 adet nodül saptanıyor. Hem üst lobta, sol akciğerde 2 tane lob vardır. Hem üst lobta hem de alt lobta nodül saptanıyor. Tek akciğer olduğu için herhangi bir biyopsi ya da girişime kontraindike olan bir durum. Biz de bütün riskler alarak, hastayla konuşarak, aynı zamanda amfizemli bir akciğer, rezervi sıkıntılı bir akciğerdi. Biz de akciğeri ara ara söndürüp, ara ara havalandırarak iki kitleyi de total çıkardık nodülü, lenf nodlarını temizledik. Ve hastamız da kontrolde birinci haftasında oksijen ihtiyacı tamamen ortadan kalktı. Bu tür hastalar özellikle sağ akciğere alınıp da sol akciğerde işlem yapılması bölgemizde de çok nadirdir. Tek akciğeri çünkü havalandırmak, tek akciğerde aynı zamanda hem anesteziyle birlikte korele cerrahın işlem yapması çok çok ciddi sıkıntılardır. Bu hastada gayet başarılı bir operasyonla tümörünü tamamen ortadan kaldırmış olduk yani. Bundan sonraki takibimizde olacak. Hastamız da mutlu, biz de sonuçlardan mutluyuz.